Omar. Belhanda bekletmedi, hemen döndü Emre'ye. Oğulcan pas bekledi ceza alanında. Çaprazda topuk pası. Gol pozisyonu ayağıyla Uğurcan, ikinci hamle gol. Top ağlara gitti, Arda Turan attı. 44. dakika. Galatasaray 1-0 önde Arda. Ömer. Oğulcan son markasına sarktı. Oğulcan ceza alanı. Gol pozisyonu, şut, gol. Oğulcan attı, bayrak havada. Bayrak havada, offside. Evet, gol kararı geldi. Oğulcan, Galatasaray'ın golü. 2-0 oldu sevgili seyirciler. Orta hazırlığı, sert top içeriye doğru. Bakasetas gol pozisyonu. Edgar Ye mükemmel gol. Edgar Ye attı. 76. dakika. Mükemmel vurdu Edgar Ye. Trabzonspor İstanbul'da 1-0 önde. Ve Ömer Bayram. Ömer bıraktı. Geriye doğru Marcao. Şut. Uğurcan ikinci hamle. Ve top ağlarda. Top ağlarda. 90+5'te. Emre Akbaba. Galatasaray 1-1'i yakaladı.
Abdülkadir oyun sürüyor. Bir top kaybı. Şimdi Edgar. Edgar çok büyük bir hata, Emre. Emre ve gol! Emre Kılınç. 20. dakikada öne geçiyor Galatasaray.
İsmail yükseldi. Halil topu aldı. Halil'den pas Emre'ye. Emre Kılınç. Şimdi ceza sahasına Kerem'e doğru Uğurcan çıktı. Atak devam ediyor. Gol şansı. Emre top ağlarda. Emre Kılınç. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Dakika 33. Emre Kılınç. Trondsen. Nwakaeme. Topla buluşan Marek Hamšík. Hamšík ceza sahasına Bakasetas çevirdi. Cornelius ve gol! Cornelius! 41. dakikada fark 1'e iniyor. Cornelius! Nwakaeme döndü sonuna. Orada Hamšík var. Hamšík ceza sahasında. Hamšík attı çalımını. Hamšík verdi pasını. Nwakaeme! Nwakaeme! Dakika 62. 2-0'dan dönüyor Trabzonspor. Geri dönüyor Trabzonspor. 2-2.
İşaret geldi. Cicaldau. Cicaldau. Cicaldau vurdu, gol attı. Galatasaray 1-0 önde. Cicaldau. Perez'in koşu yoluna doğru Perez. İkili mücadeleyi kazandı, Ömer'den aldı. Ceza alanı orta hazırlığı yaptı, ortayı Marka. Yetmedi. Bakasetas! Mükemmel gol! 115 gün sonra Bakasetas 1-1. 84. dakika. 31. dakika Cicaldau'nun penaltı golüne. Az önce bu arada top ağlarda büyük hata. Trabzonspor 2-1 yaptı. İnanılmaz bir an, büyük sevinç yaşıyor Bordo Maviller. 90. dakika.
Ve mücadele başladı. Muslera pas kısa düştü bu arada, büyük hata ve top ağlarda 12. saniye. 12. saniye top ağlarda. Maxi Gomez, çok ilginç bir an. Tam bir şok yaşıyor. Tam bir şok yaşıyor Galatasaray. Sacha Boey. Kerem aradan içeriye doğru girdi. Ceza alanı içinde. Açıdan aldı. Ortaya Mauro Icardi. 3 oyuncu arasında. Geriye vuruş, gol! Top ağlarda. Top ağlarda Mertens. Mertens attı. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. 53. dakika Mauro Icardi. Galatasaray 2-1 önde.
Sergio'nun presi var. Topu aldı, döndü Bakasetas. Torreira'nın müdahalesi. Kerem pasını verdi. Icardi gidiyor. Icardi vuruyor. Gol! Mauro Emanuel Icardi. Berkan şimdi orta içeriye. Icardi ve gol! Mauro Emanuel Icardi yine attı imzasını. Ali Sami Yen'de Icardi.
Nelson tekrar. Nelson yükseltti. Barış Alper hareketlendi. Barış mücadeleyi kazandı. Çevirdi ortaya. Zaha ve gol! Wilfred Zaha ile Galatasaray 1-0 öne geçiyor Trabzonspor deplasmanında. Kerem Demirbay orta alanda rahat bir şekilde aldı topu. Galatasaray geliyor bu kez. Kerem Demirbay. Zaha şimdi. Zaha! Wilfred Zaha! Galatasaray Zaha'yla farkı ikiye çıkarttı Trabzonspor karşısında. Bakasetas. Bakasetas yerde, oyun devam ediyor. Mertens aldı topu. Galatasaray çabuk geldi 3. bölgeye. Mertens'in pasında şimdi Zaha. Gerilerden gelen Kaan var onun önüne. Kaan şimdi vurdu, golü attı Kaan. Kaan Ayhan. O da attı golünü. Farkı 3'e çıkarttı Galatasaray. Edin Visca. Orta geldi Enis Destan ve top ağlarda. Enis Destan gelişine vurdu. Dokundu Mertens. Ndombele'den Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem getirdi. Kerem kaleye baktı. Kerem vurdu. Mükemmel gol. Kerem, Kerem, Kerem. Icardi'nin derinlemesine pası. Şimdi Tete çevirdi ortaya doğru. Berkan vuramadı. Kerem Aktürkoğlu yine çıktı sahneye.
Kaan Ayhan yükseltti savunma arkasına doğru hareketlenen Barış Alper. Kontrol etti, geriye çıkarttı. Yunus aldı topu. Yunus ceza sahasını zorluyor. Baktı içeriye, yerden nefis pas. Mertens ve gol! Dries Mertens! Galatasaray öne geçiyor Trabzonspor karşısında. Şimdi Ozan Tufan aldı topu. Ozan çabuk çıktı yarı sahasından Trabzonspor. Nwakaeme sağ kanada doğru döndü. Orada topla buluşan şimdi Muhammed Can. Muhammed Can baktı içeriye. Ortayı yaptı, kafa gol! Ozan Tufan! Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Şimdi Mertens döndü sağ kanatta Yunus'a. Yunus Nwakaeme'den sıyrıldı. Kaleye baktı. Yunus! Yunus! Müthiş gol! Yine asist, yine gol. İki hafta üst üste. Parlamaya devam ediyor Yunus Akgün'ün yıldızı. Galatasaray bir kez daha önde, müthiş bir gol. Draguş, Mahero. Mahero'nun pası. Banza hareketlendi. Abdülkerim. Şimdi Banza aldı tekrar. Banza vurdu, gol! Simon Banza! Top ağlara gitti. Abdülkerim'in büyük hatası. Trabzonspor eşitliği yakalıyor bir kez daha Galatasaray karşısında. Nwakaeme. Nwakaeme şık bir pas. Orta geldi. Savunmada karşıladı Berkan. Şimdi Draguş. Draguş. Şimdi Ozan, kafa ve gol! Ozan Tufan! Trabzonspor öne geçiyor. Trabzonspor 3-2'yi buluyor Galatasaray deplasmanında.
Uğurcan kalede. Bir düello Batshuayi ile Uğurcan arasında. Batshuayi geldi. Batshuayi ve gol! Michy Batshuayi! 3-3'e geldi skor. Mertens Sara ikilisi. Ceza sahası hareketli. Sara ortaladı. Kafa ve gol! Top ağlarda gol! Michy Batshuayi! Michy Batshuayi! Galatasaray 4-3'ü buldu son anlarda. Bu maça ne ses dayanır ne bir şey. Ali Şahin evet kendi kalesine atıyor burada.
Gabriel Sara bir ortada, yine içeriye bir kafa ve gol! Top ağlarda bastırdı bastırdı attı golünü. Abdülkerim. Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme'nin pası. Ceza sahası dışında Ahmetcan top istiyordu. Eren girdi araya. Eren Elmalı. Sol kanatta İsmail Jakobs var. Eren pası. Jakobs tekrar Eren'e. Eren Osimhen elini kaldırdı. Eren içeriye baktı. Eren şimdi ortası. Ceza sahasını Osimhen bıraktı arka tarafa. Yunus top aldı, önü kapandı. Yunus bekledi. Yunus'un pası. Bir ikinci ve gol! Alvaro Morata. 84. dakika. Galatasaray Trabzon'da farkı ikiye çıkarıyor.